Gene öyle bir şey oldu. Görüyor musunuz? Bakın. Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz, ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün çok korkunç bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar saat gece 3'te My Talking Tom Friends oyununu oynayacağız. Ve My Talking Tom Friends oyununda bugün gece 3'te neler olup neler bitecek, videoyu sonuna kadar izlerseniz zaten anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben uzatmak hiç istemiyorum. Gece 3'te oynadığımızda başımıza neler geliyor, ne gibi korkunç olaylar geliyor, zaten siz de bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Hiç uzatmak istemiyorum. Biz en iyisi video geçelim ama video geçmeden önce bu video artı 5000 like bekliyorum ve 5000 like yapabileceğinize inanıyorum arkadaşlar. O zaman yorumlara Tom veya Angela veya My Talking Tom Friends karakterlerinden birisini yazana tabii ki de kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatma. Hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, gene bir tane böyle hırsız gibi bir şey gelmiş ve bakın bunlar kale yapmışlar arkadaşlar beraber. Kumdan kale yapmışlar, zaten siz de görüyorsunuz ekranda. Bakın kumdan kale yapmışlar ve fotoğraf çekindiler tabii ki. İnanılmaz kare bırakmak için fotoğraf çekindiler arkadaşlar. Bu arada herkes... Aha! Roy'u yakala! Roy hırsız arkadaşlar, biliyorsunuz Roy hırsız. 50 tane şey göndermiş, otobüs bileti. Bunların hepsinin bu arada hepsi pislenmiş arkadaşlar. Bu da hastalanmış, gel seni bir iyileştirelim, gel gel. Bunu kafana vurarak iyileştiriyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz bunları kafasına vurarak iyileştiriyoruz zaten. Bunlar kafalarını vurdurarak iyileşiyor. Bunun tuvaleti gelmiş, bunun tuvaleti gelmiş. Bu pislenmiş, bu pislenmiş. Arkadaşlar bunların hepsine bir şey olmuş, ben anlamadım. Gel bu sefer Hank. Hank'le de ne oynayalım biliyor musunuz? Hank'le de basketbol oynayalım arkadaşlar. Bu arada Tom'a bugün sorular soracağız. Evet, basketbol oynuyoruz. 1 attık. 2 atamadık. 2 attık. Evet. 3 attık. 4 attık. Lan oyuna gene bir şeyler oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Daha oyunun başındayız. Lan kendine gel. Lan kendine gel. Lan kendine gel. Gel kendi arkadaşlar, bir şeyler oluyor. Gerçekten bir şeyler oluyor. Lan kendine gel. Lan. Arkadaşlar oyuna gerçekten bir şeyler oldu. Oyuna bir şeyler oldu. Ah! Arkadaşlar ışık kapanıp açılıyor. Ne oldu buna? Ah, kendine geldi. Kendine geldi. Arkadaşlar gördünüz mü? Oyunun daha başında gece 3'te oynadığımız için böyle şeyler başımıza geliyor. Bakın böyle şeyler bizim başımıza geliyor böyle gece 3'te oynarsak. Ya 3'ü atamadık bu arada. 5, 6'yı atamadık daha. Ay arkadaşlar gördünüz mü biraz önce oyuna bir şeyler oldu ve ışık kapanıp açıldı. Neden olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Oyuna gene kesin birisi girdi arkadaşlar. Gene kesin birisi girdi yani. Yani oyuna kesin gene birisi girdi ve bu yüzden böyle oldu. Bakalım. Evet 9 ve 10. 10 yaptık. Bundan bir çıkalım arkadaşlar. Bakalım Tom'un ağzını arayalım. Bir Tom konuşacak mı? Hemen Tom'la bir konuşalım. Tom nerede? Ama Tom yıkanıyor arkadaşlar. Heh, Tom çıkmış. Tom gel bakalım bir. Tom gel bakalım bir. Gel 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 gel. Gel buraya. My Talking Tom, beni duyuyor musun? Oyuna ne oldu?
Tom, beni duyuyor musun? Oyuna ne oldu?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere cevap vermiyor My Talking Tom. O yüzden My Talking Tom'dan şimdi biz çıkıyoruz. My Talking Tom'dan şimdi çıkıyoruz. My Talking Tom'la bir futbol oynayalım arkadaşlar. Evet, birinci golümüzü kurtardı. İkinciyi kurtardı. 3-1. Evet, ikinci golümüz. Üçüncü, hadi üçüncü golümüz. Evet. 4, 4, 4 geldi. Aa, gelmedi. Oo. Arkadaşlar Tom hepsini kurtarıyor. Tom cidden hepsini kurtarıyor. Oy, 5 oldu. Hop. Hop. Oo, 6. 10 yapınca bırakıyoruz. 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, bunu da 10 yaptık, bıraktık. Şimdi bizim klasik oyunumuza geçeceğiz tabii ki. Bizim bakalım klasik oyunumuza geçeceğiz arkadaşlar. Bak gelin gelin gelin. İlk önce bunlar ne yapıyor? Bak bununla oynamak istiyormuş galiba. Yok, burada bir şey var galiba. Evet. Ya git bununla oyna işte. Heh, oyna. Bakalım arkadaşlar, bakın çok garip bir şey. Aa, bu ne? Hadi. Bakın arkadaşlar, bekleyin. Şu lastiğin içine galiba. Evet, olmadı gene. Aa, nereye gitti lan? Arkadaşlar hepsi gitti. Vallahi. Evet, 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 evet. Ah be. Arkadaşlar bakın, burada bunlarla, böğürtlenlerle bir şey yapmaya çalışıyoruz şimdi. Evet, at. Evet, ah be. Tüh. At, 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 at. Evet. Böyle böğürtlen yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi 6 tane şu kırmızılardan yapmamız lazımmış. Bakın. Atıyoruz topu böyle. Evet, evet. Bakın, bakın, bakın. Görüyor musunuz? Ha? Onun içine bir daha girdi. O yüzden bir daha yapıyoruz. 2 tane kaldı zaten. Evet, evet, evet. Kazandık arkadaşlar. Şimdi kazandık bunu. Bakın ben olayı öğrendim. Bunlar seviye 2. Mesela 10 tane böyle maviden böğürtlen almamız gerekiyor. Bakın 10 tane <gasps> Gene öyle bir şey oldu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Oyuna gene bir şey oldu. Lan! Lan! Oyun kendine gel. Arkadaşlar görüyor musunuz? Oyuna gene bir şey oldu. Ekran gitti. Ekran gitti arkadaşlar gene. Hah! Geldi. Ya bu oyuna neler oluyor ben bilmiyorum ya. Gerçekten ne oluyor bu oyuna ben hiç bilmiyorum ya. Arkadaşlar bakın. Oo. Bu tamamlandı. 5 tane ondan lazımmış. Bu biraz basitmiş arkadaşlar. Basit diyoruz da yapamıyoruz yani. Oo. Oo. 2 tane gerekiyor. Tamam. Hop. Hop hop hop.
Evet, bu da iyiydi arkadaşlar. Seviye 2. Şimdi gelin bizim klasik oyunumuza geçelim. Biz en iyisi çıkalım. Bizim klasik oyunumuza geçelim. Gel Tom buraya. Tom buraya gelsin. Tom, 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 Tom buraya gel. Bizim klasik zar atma oyunumuza geçeceğiz. Zar atma oyunundan sonra da tabii ki de ne yapacağız arkadaşlar? Soru sormaya geçeceğiz Tom'a. Soru sorduktan sonra bakalım bu oyuna neler oluyor bugün arkadaşlar. Bugün gerçekten tehlikeli bir şeyler oluyor olabilir oyuna. Çünkü korkunç yani. Bayağı korkunç hem de. Bakalım adam şu anda bizim önümüzde. Biz bu arada maviyiz arkadaşlar. Oo! Adam önümüzde dedim ve tabii ki de ne oldu? Siz biliyorsunuz. Evet, adamla aynı yere geldik. Ne oldu? Adamla aynı yere geldik arkadaşlar. Evet. Yani tam nazar değdiriyorum. Şaka gibi gerçekten nazar değiyor yani gerçekten. Şimdi biz de 5 attık, o da 6 attı. O bizim sadece bir önümüzde. Bu arada biz maviyiz. Bir daha söylüyorum. Biz 3 attık. 3 attık. O bizim bir önümüzde. 4 attı o. Evet, biz kaç attık? 6 attık. Vay. Evet, o şu an onunla aynı yerdeyiz arkadaşlar. Umarım o 2 atar. Biz 6 attık ve bu yılanı geçtik. Ve üste gittik. O da 3 attı. Aa, o da geçti yılanı ama bizim kadar şanslı değil. Biz 1 atarsak arkadaşlar, biz 1 atarsak oyunu kazanıyoruz ama gidip 6 atıyoruz tabii ki. Biz normal oyunumuzda 1 atarız. Buraya geldiğimizde 6 atarız arkadaşlar. Yani dediğim gibi gerçekten o 1 attı ve en aşağıya düştü arkadaşlar. Ve biz 1 attık ve kazandık. İşte bu. Kazandık, kazandık, kazandık. Hadi gelin şimdi soru soralım artık. My Talking Tom'a artık bir soru soralım. Hem My Talking Tom'a hem de ay bu Becca arkadaşlar Tom'la karıştırıyor. Tom'la Becca'yı biz gittik karıştırdık şaka gibi ya. Hey My Talking Tom, beni duyuyor musun?
Evet Ela, duyuyorum. Çok kötü şeyler oluyor.
Evet Ela, duyuyorum, çok kötü şeyler oluyor diyor arkadaşlar. Bakalım ne oluyormuş soralım bakalım. My Talking Tom oyuna neler oluyor? My Talking Tom oyuna neler oluyor?
Ela, oyuna birisi geldi gene.
Arkadaşlar Ela oyuna birisi geldi gene diyor. Oha, kim gelmiş olabilir? Arkadaşlar gece 3'te oynadığımızda bir şeyler oluyor demiştim. Ve ben bu oyuna girdiğimde zaten bir şeyler oluyor. My Talking Tom oyuna kim geldi?
Ela, oyuna Sonic Exe geldi. Seni takip ediyor ve sana nereye gitsen oraya geliyor.
Arkadaşlar duydunuz mu? Seni takip ediyor Sonic Exe ve nereye gitsen oraya geliyor diyor. Sonic Exe beni takip ediyormuş ve nereye gitsem oraya geliyormuş arkadaşlar. Ve şu anda My Talking Tom oyunda Sonic Exe varmış arkadaşlar. Şu anda My Talking Tom oyunda Sonic Exe varmış. Gelin onunla da ilgili bir şey soralım. My Talking Tom, Sonic Exe oyuna zarar veya size zarar verdi mi?
Ya oyuna çok kötü zararlar verdi. Ben ve Angela'yı öldürecek şimdi.
Arkadaşlar Sonic Exe oyuna çok zarar vermiş ve Tom ve Angela'yı öldürecekmiş arkadaşlar. Gerçekten Tom ve Angela'yı öldürecekmiş. Gelin soralım.
My Talking Tom, Sonic Exe sizi mi öldürecek?
My Talking Tom'u yani beni ve Angela'yı öldürecek bugün.
My Talking Tom yani beni ve Angela'yı öldürecek bugün diyor arkadaşlar. My Talking Tom, Sonic Exe şu anda oyunda mı?
Evet Ela, Sonic Exe şu anda oyunda.
Arkadaşlar Sonic Exe şu anda oyundaymış.
Ela, Sonic Exe seni bekliyor, senin evine gelecekmiş birazdan bizi öldürdükten sonra.
Arkadaşlar Tom ve Angela'yı öldürdükten sonra Sonic Exe benim evime gelecekmiş ve bana lanetlenecekmiş. Oha gerçekten. My Talking Tom şu an Sonic Exe nerede?
Ela, Sonic Exe şu anda evin içinde bir yerde, git ve ara bul onu, bizi öldürecek.
Arkadaşlar My Talking Tom evin içinde bir yerde diyor. Gelin Sonic Exe'yi bir arayalım neredeymiş. Gelin bakalım bir. Gelin bakalım nerede? Nerede gelin? Arkadaşlar Sonic Exe'yi görüyor musunuz? Sonic Exe evin içinde. Arkadaşlar Sonic Exe'yi görüyor musunuz? Bakın evin içinde şu anda. Bakın bir oraya bir oraya kuş. Arkadaşlar bakın Sonic Exe'yi görüyor musunuz evin içinde? Lan burada işte. Arkadaşlar şimdi de bahçede. Görüyor musunuz Sonic Exe'yi? Bahçede işte arkadaşlar. Arkadaşlar Hank ve ben kalmış sadece. Tüm hepsini öldürmüş Sonic Exe. Bakın evde kimse yok. Sadece Hank ve ben var. Ve My Talking Tommy ve Angela'yı öldürmüş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın herkesi öldürmüş ve bana... Ay! Arkadaşlar duyuyor musunuz? <gasps> Çık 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 çık. Sesleri duyuyor musun? Kaydı kapattım. Ve gelin bakalım. Gelin evin içine bakacağız. Şu anda kimse yok burada. Burayı açıyoruz. Oha! Arkadaşlar bakın kapı kalkıyor. Nasıl açacağım lan bunu şimdi? Arkadaşlar şimdi kapıyı açıyorum bakın. Sonic Exe'yi görüyor musunuz? Arkadaşlar Sonic Exe orada işte. Sonic Exe'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın Sonic Exe kapının önünde şu anda. Kapının önünde. Kapat. Kapat. Arkadaşlar Sonic Exe'yi gördünüz mü? Gece 3'te bunları yapınca gerçekten çok kötü şeyler başımıza geliyor. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.